Hoş geldin kardeşim.
Birazcık utanma olur ya. Ya bak hayır bak anlamadığım şey ne biliyor musun?
Çok iyi.
Ya hiçbir ar namus utanma yok mu lan?
Yayını izliyor yandan. Oradan konuşma.
Bira amına koyduğumun evladı.
Oğlum adam küfür yemeyi seviyor.
İnsan gelir en azından bir gelir fight da bizle beraber ölür ya.
İngilizce altyazısı çok.
Bir ulan bu kadar mı kötü olur bir insan ya? Ta ananı avradını soyunu sopunu gelmişini geçmişini sikeyim. Orospu çocuğu. Ta anana ecdadını sikeyim senin. Ananın amına
Fuck your moms and ancestors.
<laughs>
<laughs>
Püh! Püh! Amına koyduğumun
Spits twice.
Shit.
tipini ırzını sikeyim. BKB niye kastın ya? Niye kastın BKB? Dagger Force'u niye kastın ya? Neden lan? Neden neden neden? Neden? Amına koyduğumun çocuğu neden?
Bonka Giga. Bonka Giga.
37 dakikadır götümü siktiriyorum rahat rahat kast ya. 37 dakika! 37 dakika lan! 37 dakika! Ananı siktim orospu çocuğu. 37 dakikada kaç tane krep çıkıyor biliyor musun? Anasını ırzını siktim. Lan kaç tane krep çıkıyor biliyor musun? Kaç tane? Ha? Bu kadar kötü olunmaz ya. Bu kadar kötü olunmaz be kardeşim. Yapılmaz vallahi olmaz. Yıldım amına kodumu. Yıldım bıktım sizin gibi orospu çocuklarından bıktım amına koyayım ya.
Aa, ananı sikeyim. Ah.
Bonka Giga.
<laughs> Moka shake. Ah.
Çok iyi. Aha Tapot. Sevgilim çok güzel bir ilişkimiz olduğu için ileride ciddi düşünebilelim diye ayrıldı.
Nasıl?
Ama sevgili şeklinde devam ettik. Sonra ben de başka insanlarla konuşuyor gibi hissedip konuşmayalım dedim. Bir haftadır konuşmuyoruz ve sadece onu düşünüyoruz. Baba siz ne yaşıyorsunuz?
Ne oluyor lan?